Gecenin bu saatinde şeydeyiz.
Evet, tamam.
Mısır unu yapıyoruz. Karanlık dışarısı. Mısır buradan içeri giriyor. Nereden? Ha, burası bitti artık. Köşelerde biraz var ha Fatih. Hangi koca lokos ya? Hako haydi neyse. Şurada mısır var hako. Hako kodula mı? Atsa. Orada mısırlar dökülüyor. Oradan içeri giriyor. Taşın içine dökülüyor. Taş onu eziyor. Un şekilde yere dökülüyor. Sonra bizi onu çuvala doldurup eve götürüyoruz. Sonra ne oluyor?
Evet, Evet.
Mısır ekmeği oluyor değil mi? Şimdi sen ne yapıyorsun Fatma orada?
Beni çekme.
He? Seni çekmiyorum, gözükmüyorsun zaten. Bu gördüğünüz bir bayan ama montla bayan olduğu belli olmuyor tabii. <laughs>
Mısırları çuvala dolduruyoruz. Pardon, unları.
Niye bu saatte kaldınız?
Su olmadığı için gelmemde.
Elektrik yok mu? Buraya elektrik takmıyorlar. Niye fenerle geliyorsun? Buraya elektrik takılsa olmaz mı?
Olur ama.
Bir Müslüman yok mu?
Yok dedim.
Köyün dernek başkanı yok mu?
İnşallah dernek başkanı buna da el atar.
<laughs> Herhalde şey işi, un işi gece yapılmadığındandır belki. He? Evet, boş dönmeye başladı galiba. Sesi değişti. İçine mısır düşmediği zaman taş sesi gelmeye başlıyor. Evet, gittikçe taş sesi artıyor. Evet, mısırlar bunun içine orada süpürüyorlar. Ve şeyin içine. O herhalde bitti onun işi, değil mi? Yukarıda suyu mu kapatmak gerekiyor?
Aha.
Kapatayım mı?
Hadi.
Ben yapayım da. Ha, şu çuval da gitmesi lazım. Sen ne yapacaksın? Buradaki iş tamam mı?
Şimdi uğraştı da hani.
Şimdi ben yukarı gidiyorum. İşiniz var mı? Şimdi çalıştığı için onun o çalıştığı için suyu kapatmamız gerekiyor. Yani şeyi durdurmamız lazım. Buradan epey yol var, böyle karanlık yoldan yukarı gidiyoruz. Suyu kesip durdurmamız lazım.
Evet, şimdi su kanalizasyonu diyorlar. Oraya gideceğiz şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi buradan su böyle akıyor. Oradan aşağı değirmenin çarklarına vuruyor ve çeviriyor. Biz şimdi işimiz bittiği için suyu bu taraftan kapatacağız. Suyu kestik mi? Tamam. Buraya koyduk da yeterli de su buradan gitmiyor artık. Artık diğer yola doğru gitmeye başladı. Evet, unu sırtına aldı gidiyor arabamıza. Başka türlü durdurulmuyor muydu o? Evet. Gece un işimiz operasyonu bitti. Doğru mısır ekmeği yapmaya.